Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'in reklam çekimlerinden kamera arkası bir video geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Son zamanlarda reklam çekimleriyle adından söz ettiren Burak Özçivit hayranlarını sevindiriyor bu görüntülerle. Fahriye Evcen'le çok güzel evriliyor Burak Özçivit reklamların yanı sıra Kuruluş Osman'da çok güzel performans sergiliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.